Çılgın sayısal loto formülüne hoş geldiniz. Çılgın sayısal loto çekilişinde çıkan rakamlar kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli iki, elli sekiz, seksen beş, Joker on beş. Bakın iki tane sayıyı yine de bilmişik. kırk sekiz ve elli iki. Bunun aynısını yazanlar paranın yüzde doksan beşini almış olur. kırk dokuz rakamı burada vermişik. elli sekiz rakamı burada vermişik. Şimdi gelelim yazmayın şekline. Bakın yazmayın şekli alttakisi yüzde doksanı tutmuş. Ortadaki yüzde yüz tutmuş. Baştaki de yine yüzde yüz tutmuş. Birinci rakama üç, dört ve iki ile rakam yazmayın demiştik. yedi ile rakam çıkmış. Yani kırk yedi rakamı diyoruz. Bakın son rakamına göre söylüyoruz. Bakın şuradaki son rakamına göre. İkinci rakama dört, iki ve bir. Bakın dört, iki ve bir var mı? Yok. sekiz var. Yani kırk sekiz rakamı çıkmış. Üçüncü sıraya dokuz ile rakam yazmayın demiştik. Bu denk gelmiş. Dördüncü sıraya sıfır, yedi, bir. Gelmiş mi? Gelmemiş. iki gelmiş. Yani elli iki rakamı çıkmış gördüğünüz gibi. Beşinci rakama iki, altı, üç. Gelmiş mi? Gelmemiş. sekiz rakam. elli sekiz rakamı çıkmış. Son rakama bir ve sekiz rakam. Denk gelmiş mi? Gelmemiş gördüğünüz gibi. seksen beş rakamı çıkmış. beş rakam. Gördüğünüz gibi yazmayın şekli ikisi yüzde yüz. Bu yüzde doksan tutmuş oluyor. İşte gördüğünüz gibi burada da hem de iki tane sayıyı bize yakalaş, yakalattırmış oldu gördüğünüz gibi. Bakın kırk sekiz elli iki. Bakın elli sekiz kırk dokuz burada yazmışık. Keşke burada yazmış olsaydık. Bir tane daha iki yakalamış olacaktık ama yine ikiyi yakalamışık. Şimdi gelelim sistem şekillerine. Bu sistem türünden oynamış olsaydınız üç, bu sistemden de üç, diğer sistemlerden iki olduğu için saymıyoruz. Gördüğünüz gibi çok bir dandik rakam çıkarttılar. Bakın kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, bari elli, elli bir, elli iki diye gitseydin yani. Bu şekil gitmişler arkadaşlar. Şimdi gelelim yeni formülüze. Yeni formülümüzde arkadaşlar çıkardığımız rakamlar yedi, on bir, yirmi altı, otuz beş, kırk bir, elli üç, on yedi, yirmi bir, otuz altı, kırk beş, elli bir, altmış üç, yirmi yedi, otuz bir, kırk altı, elli beş, altmış bir, yetmiş üç, otuz yedi, kırk bir, elli altı, altmış beş, yetmiş bir ve seksen üç rakamı çıkarttık. Ve buradaki yazmayın kurallarına göre yaptık.
Gördünüz mü bakın çoğunluğu gördünüz mü tutmuştu bakın. İki tane yazmayın şekli yüzde yüz, bir tanesi yüzde doksan tutmuştu. Bu da bize hem sayı bulma şansımızı daha çok arttırmış oluyor. dört yazmayın şekline de yavaş yavaş geçeceğiz. Bazı arkadaşlar yorumda yazmışlar dört yazmayın şekline geç diye. Şu an üç yazmayın şekline biraz bir devam ettikten sonra dört yazmayın şekli bile uygulayacağız. Onu da devam ettikten sonra en fazla beş yazmayın şekli bile uygulamaya çalışacağız. Bakın hem de ne yapmış olacak? Hem sayı bulma şansımızı biraz daha artırmış olacak. Şu anda üç yazmayın şeklini deneme yapıyoruz. Bakın gördüğünüz gibi çoğunluğu neredeyse güne tutmuş oluyor dediklerimizin yani. O sıralarda hiçbir tane doğru dürüst denk gelmiyor yani. Yine de çoğunluğu dediğimizin tutmuş oluyor. Hem de ne olmuş oluyor? Sayı bulma şansımızın nasıl arttığını orada zaten göstermiş oluyor sayı bulmamızda. Orada ne yapmış oluyor? Hemen kolayca bakın ikiyi bulmuş oluyorsun. Hiç yoktan paranın yüzde doksan beşini kurtarmış oluyorsun. Ve buradaki hem sistem türlerine göre de yapmanızı öneriyoruz. Her türlü sisteme göre yaparsanız hem sayı bulma şansınız daha çok artacaktır. Hem buradaki tüm sistem şekillerine göre yapın. Bir arkadaşımız da yorumda hakaret ve aşağılayıcı yorum yazmış. Yok ne yapmış arkadaşlar, yok gidin de makineden oynayın. Bu, bunun sözüne mözüne bakmayın diye bir yorumda bulunmuş. O arkadaşımı da kınıyorum yani. O zaman çok iyi biliyorsan kardeşim git makineden oyna. Biz kimseyi zorla benim oynadığım oyna diye zorla kimseyi teşvik etmiyoruz kardeşim. Herkesin kendi bilir. Kendi fikrini kendine sakla. Yorumda hakaret edici ve aşağılayıcı yorum yazma. Bu bizi karalamaktan başka bir şey değildir. Senin yazdığın yorum. Git makineye oynatmış. O zaman git kardeşim kendin de oyna makineye. Biz, biz burada diyoruz ki birer ikişer rakam değiştir. Bazen iki rakam tutuyor. Geri geliyor üç rakam tutuyor. Geri geliyor üç rakam tutuyor. Diğer rakamlar birer ikişer rakamla kaçıyor. Bu artık herkesin kendi fikrine bağlı. O sen kendi fikriyse kendi fikrini kendine sakla kardeşim. Ama yorum kısmında burada bizi küçük düşürecek ve aşağılayıcı yorum yazmakla hakkın, hakkına da hiçbir sahibin yoktur yani. Neymiş yok arkadaşlar gidin yok makineden oynuyor. Bir şey tutturamıyormuş gibi böyle bizi aşağılayıcı bir yorum yazmış. Volkan diye birisi. Onu da kınıyorum yani. Biz burada herkes kazansın diye bir çaba sarf ediyoruz. Kimsenin kaybetmesi için bir çaba sarf etmiyoruz. Tamam kardeşim. Ama sen öyle düşünmüyorsan git kardeşim başka tarafta başka şansını ara. Burada bizim gelip de asabımızı bozmaya çalışma burada biz. Biz burada herkesin bir kazanması için bir çaba sarf ediyoruz. Kimsenin kaybetmesi için bir çaba sarf etmiyoruz. Ama sen öyle düşünmüyorsan git başka tarafta başka bir şeylerine uğraşmaya çalış yani. Git veya hikaye kitabı oku kardeşim. Tamam mı? Bizim şeyimize burada videolarımızı aşağılama yani. Bu bizi aşağılamaktan başka hiçbir şey değildir arkadaşlar. İşte böyle kişilere çok kızıyorum yani. Çok biliyorsan alacaksın eline kalemi kardeşim, rastgele sallayacaksın. Ya da dediğin gibi gideceğim o zaman makineye vereceksin. Şansını makinede kullanacaksın. İstediğin kadar al makineden. İstersen beş yüz liralık al, yine sana ekmek çıkmaz kardeşim orada. Bu kadar basit yani. Burada bu kolay bir basit bir oyun değil bu zaten. En zor olan oyun, oyun şu anda bu. Çünkü doksan tane top var bu. altmış değil, elli değil bu. kırk dokuz değil ya. doksan tane top.
Yani on numaradan bile fazla bir top var. Çünkü on numarada bile seksen tane top var. Bunda doksan tane top var. Bununla o arasında çok bir fark var yani. Burada yani iki bilmemiz bile bizim için büyük bir şans yani. Çünkü doksan tane topun içinden iki sayıyı yan yana getirmek bile öyle bir basit olay değil yani. Birçok ama paranın yüzde doksan beşini doksan sekizini kurtarıyor. Yeri geliyor on iki lira veriyor, yeri geliyor on bir buçuk veriyor. Yine de paranın çoğunu kurtarmış oluyor. Biz burada kimsenin kaybetmesinden yana değiliz kardeşim. Herkesin kazanmasının için uğraşıyoruz biz. Kimsenin kaybetmesine niyetimiz yok. Öyle olsa rastgele sallamasyon sayılar yazarız biz de o zaman. Ve arkadaşlar burada sistemden oynamak istiyorsan nasıl oynayacağına dair bir tane yine biz örnek sunmaya çalışalım. Örneğin bazen oluyor ki şifrenin içinde üç tanesi çıkabiliyor. Bazen gördünüz mü? Geçen üç tanesi gördünüz mü? Şifrenin içinden çıkmıştı. Örneğin üç, bir çıktınız iki. iki yazsanız olur mu? iki yazabilirsiniz bakın. sıfır, dört, üç yazamazsınız göstermiş şu anda. Yani başına üç, dört veya onla başlama. iki yazabilirsin örneğin en başa. Geleceksin buradan onluktan bu sıra. ondan itibaren bir sayı. ondan on dokuza kadar bir sayı oluşturacaksın. Bunda da biraz yani bazen oluyor ki bu rakamlar iyi rakamlar da çıkabiliyor bakın. Bazen oraya da şimdi tabloya da bakacağız. Yani diyelim ki ondan itibaren bir sayı kullandığında diyelim ki örneğin yirmi yedi, yirmi yediden veya diyelim ki otuz sekizden yirmi yedi çıkabilirsin. Bu şekilde çıkma veya buradaki joker sayısını da kullanabilirsin. on beş, üç daha on sekiz. on sekiz rakamı yazsak olur mu? Olmaz bakın. Tam sekiz değil rakam denk gelmiş oluyor. on beşten örneğin bir çıktınız on dört. on dört rakamı yazsak olur mu? on dört rakamı yazabilirsin bakın onluktan. Buradaki joker sayısını da kullanabilirsiniz. Geleceksin buradan yirmilikten bu sıra. yirmi yedi sayısını üçüncü rakama yazsak olur mu? Bakın tam denk gelmiş oluyor. Başka bir rakam kullan. yirmi yediden bir çıktınız yirmi altı. yirmi altı yazsak olur mu üçüncü rakama? yirmi altı rakamı yazabilirsin bakın. Geleceksin buradan otuzluktan bu sıra. otuzdan itibaren bir sayı. otuz sekiz rakamı yazsak olur mu dördüncü sıraya? Bak yazamazsınız. O zaman bir başka bir sayı oluştur. otuz sekizden bir çıktınız otuz yedi. otuz yedi rakamı yazabilir misin? Yazabilirsin. Geleceksin buradan bu sıra kırktan. kırktan kırk dokuza kadar bir sayı. Örneğin kırk sekiz. Bir daha kırk dokuz. kırk dokuz rakamı beşinci rakama yazsak olur mu? Olur. Geleceksin buradan hem elliden itibaren. elliden elli dokuza kadar bir sayı. elli sekiz, bir daha elli dokuz. elli dokuz rakamını son rakama yazsak olur mu? Olur. elli dokuz rakamı bile yazabilirsiniz. Ve bu rakamlarla ilgili rakamlarda yazmanızı da tavsiye ederiz. Yani bakın bu rakamlarla ilgili rakamlarda yazarak da kolon oluşturun. Şimdi bakalım geçenkinde o rakamlarla ilgili rakamlar denk gelmiş mi?
sekiz değil rakam. kırk sekiz gelmiş. üç değil rakam çıkmış mı? Yok. sıfır değil rakam. Yok. dokuz değil rakam. Var kırk dokuz. bir ile rakam. Yok. iki ile ilgili rakam var. üç tanesi bakın. iki ile rakam var. dokuz ile rakam var ve sekiz ile rakam var bu taraftan gördüğünüz gibi. Ama yazmayın şekli burası yüzde doksan gördüğünüz gibi ama. iki ile rakam vardı gördüğünüz gibi. sekiz ile rakam var. iki ve sekiz ile rakamlar var. Bakın bir daha sekiz ile rakam var. Bakın sekiz ile rakam var. Bakın burada da yine üç tanesi de geliyor. iki ile sekiz ile gördüğünüz sekiz ile ilgili rakam var. altı ve yedilerle ilgili rakam var mı? Var. Bakın yedi ile ilgili rakam da var bakın. iki, sekiz, yedi ve, ve sekiz bakın. dört tanesi gördüğünüz gibi bakın bu rakamlara ilgili rakam var. iki ile rakam elli iki, sekiz ile rakam kırk sekiz, yedi ile rakam kırk yedi, sekiz ile rakam elli sekiz bakın. Gördüğünüz gibi burada ne yapmış oldu? dört tanesi bu rakamlarla ilgili rakamlar çıkmış. Ama yazmayın şekli tam yüzde yüz yine de ama. Şimdi buraya bakalım. üç ile rakam yok. dört ile rakam, bir ile rakam ve iki ile rakam, sadece iki ile rakam var. Gördünüz mü bakın. Burada ne yapmış oldu? dört tanesi bu rakamlarla ilgili rakam çıkmış. Ortadakinden gördünüz mü bakın. Bu rakamlarla ilgili rakamlar çıkmış oluyor gördünüz mü? Şimdi gelelim formülüze. İşte buradaki sayıları da o düşüncelerle yapmanızı öneriyoruz. Yani onun için diyoruz ki bu rakamlar iyi rakamlar koyarak yap. Bakın orada dört tane sayı, orada o rakamlar iyi rakamlar oynamış olsaydın belki üç tane de yakalasan yine yüz yirmi yüz on lira veriyor yine. Şimdi buradan bir tane yine örnek sunmaya çalışacağım. beş buraya yazabilirsin. iki ile rakam buraya yazabilirsin. yirmi iki veya on iki veya otuz iki rakamları. sekiz ile rakam. Diyelim ki örneğin bu tarafa on sekiz, yirmi sekiz, otuz sekizde bile başlayabilirsin. kırk sekizde bile başlayabilirsin. bir ile rakam. Buraya otuz bir, kırk bir, elli bir rakamları yazabilirsin. Veya buraya elli bir, altmış bir yazabilirsin. Buraya yazamazsın. iki ile rakam. Diyelim ki buraya yirmi iki, otuz iki rakamları yazabilirsin. üç ile rakam. Sonu yetmiş üç veya seksen üç rakamları yazabilirsin. Bakın bu rakamlar rakamlar bu şekilde demek istiyoruz arkadaşlar. Bu şekilde bir araya yazmanızı öneriyoruz. Yani bu rakamları rakamlar yaparken hem yazmayın şeklini bozmayacak şekillerde yapmanızı da öneriyoruz. Cumartesi günü Çılgın Sayısal Loto'da görüşmek üzere. Hoşça kalın. Videolarımızdan haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olabilir, bildirimleri açabilirsiniz.